Bu sene verimleri biraz düşük. Hasat kısmı bitti. Kurutma işlemi devam ediyor. Kurutma, çuvallama işlemi devam ediyor. Ama bu sene için yani gerek hava şartları gerek işte ırmağın tuzluluğu gibi sebeplerden dolayı bu sene verimler %30 oranında düşük. Bizim burada 250 dönüm kadar bir arazi işliyoruz. İşlediğimiz arazilerde bizim gözlemlediğimiz %30 civarında bir verim düşüşü var. Diğer yönlerden devlet fiyat açıklamadı. Fiyat önemli. İnşallah bu sene de para edecek gibi duruyor.
30 yıldır çiftçilik yapıyorum. Çeltik ekiminde Nisan gibi tarla hazırlıkları başlar. Mayıs gibi tohum tarlaya düşer. Yaz boyu işte otla mücadele, hastalıklarla mücadele devam eder ve Ekim ayı gibi hasatımız sonlanır. Burada harman yerimiz. Bu sene rekoltemiz biraz düşük geçtiğimiz yıllara göre. Ama pirinç verimi yüksek. Şu anda kurutuyoruz. Şu bir haftamız falan var işte. Bir hafta sonra falan hasat biter. Pirinçlerimizi, işte çeltiğimizi satarız. Sezonu bir kapatırız.